Acıktınız mı?
Acıktık tabii ki.
Buyurun.
Oo.
Oo.
Aa, çok güzel.
Oo, oo.
Oh süper be. Buz gibi.
Harikayız.
Buz buz.
Hadi oturalım.
Nereye geçelim Burcu?
Böyle oturalım isterseniz.
Çok güzel.
Vay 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 vay, çok şık bir yer.
Gel canım benim.
Burası çok iyi gelmedi mi?
Ay gibi.
Hem serin. Evet.
Bu, bu şeyden sonra, sıcaktan sonra, nemden sonra ay müthiş müthiş.
Ay. Keşke Bülent Hanım da olsaydı ya. Bugün çok keyifliydi, değil mi?
Evet ama dinlenmesi lazım.
Ya evet, evet.
Evet evet. Divamız dinlenecek ki. Tabii.
Evet, verimli olabilsin, haklısın.
Çok çok. Ama boğazımdan nasıl geçecek bilmiyorum onsuz.
Nazar var üstünde sanki ha? Nazar mı o?
Bence de nazar ay.
Ya bana da nazar değdi. Ta Türkiye'den beri hastayım, hala geçmedi.
Ben senin zaten ne zaman iyi olduğunu gördüm ki.
Aa, Allah iftiradan korusun.
Seni tanıdığımdan beri.
Ya sende bir iftiralık var. Sen bir iftira kadınsın. Senin adın iftira kadın artık.
Oh! Ay sen iyice şaşırdı.
Ay sen şaşırdın.
Hayatta, hayatta kimse iftira atma.
Ay, ay Gönül yazar derdi ki en korktuğum şey iftiradır. Ne demek istediğini şimdi anlıyorum.
Aa sen kend...
Vallahi bu programda anladım.
Bir dakika sen kendinle karıştırıyorsun galiba.
Ama ne, aman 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 ben hayatımda ben bebek kalpli bir insanım.
İyi, ay hep.
Bebek, ben hile hurda düşünmeyen, hayatım boyunca bundan nefret etmiş bir kadınım.
Ay. Biz ne kalpliyiz?
Ama yani kalkıp da ikide bir ben seni işte şöyle görmedim böyle görmedim yani.
Ay. Aa, sen de şu bebeklikten mi çıkamadın, Hollywood'dan çıkamadın.
Çıkmadım. Hollywood ve bebeklikten asla çıkmam.
Ay, ay lady'likten çıkamadın.
Lady'likten de çıkamam. Hele çok dünyanın en zeki kadınlarından biri olduğumu da.
Ay biz hayatım.
Çok önemli. Hi, how are you?
Estağfurullah, hiç öyle bir şey demiyorum. Estağfurullah.
Buyurun.
Öyle bir lafım yok kimseye.
Ha, böldüm ama kusura bakmayın.
Aa.
Hi, how are you? Peynirli e, dosa yiyelim mi? Pe- Daha doğrusu peynir dosa diyorlar. Peynirli dosa değil. Peynir dosa. Bir de masala dosa.
Ne demek o?
Gelince göreceksiniz. Bir de igle.
Burcu deneyelim, deneyelim.
Tamam getiriyor zaten anladığım kadarıyla. Bizim aç olduğumuzu anladı. Fine.
Evet.
Thank you. And also, and also mango juice please because I already... Yeah, okay, okay.
Evet ya. Bir mango gelsin çabuk.
Thank you.
Ya Allah gönül yazarak o kadar artık hak veriyorum ki verir oldum yani. İftiradan Allah insanı korusun derdi. Ya ne demek istiyor? Hakikaten yani.
Ay kim attı sana?
Ben seni ama e, şimdi attın bana diyorsun ki evrene ne gönderirseniz odur.
Ay neye iftira attım be? O olur dedim.
Siz dediniz ki bana biraz evvel sizin hiç hasta ol, iyi olduğunuzu görmedim dediniz. Niye evrene kötü şey gönderiyorsunuz?
Ay ben göndermedim ki canım, ben seni söylüyorum.
E, ama, ama ay dedin. E, şey resmen gönderdin evrene. Hiç senin iyi olduğunu görmedim. Hani iyi olmak istiyorduk.
İyi olacaksak öyle dememek lazım. Siz kendi söylediğinizde kendiniz çelişiyorsunuz.
Ay vallahi maşallah dilin de pabuç gibi maşallah böyle. Hiç bir altta kalmıyor hiçbir şey.
Ah o diller bebeğim zekayla ilgili.
Bir buz atsak şuna da bari şunu diline de buz koyalım.
Ha gel gel bebeğim gel. Olsun aşkım olsun.
Burcu'ya bu ne ya?
Aa.
Ben sadece buz koyalım lafını duydum biliyorsunuz.
Çok güzel, çok güzel, harika, harika.
Buz kullanmanıza asla izin vermeyeceğim.
Anam o kadar.
Bangumuzu içelim, Hindistan'dayız. Oh, oh my God.
Evet. Eve buz koyalım da buzlarla içelim ya. Bu şeymiş.
Nasıldı yaptığım zaman beni gördüğünde unutamıyorsun. Şu vardı ya. Şöyle yapmıştım da hala o güzelliğini unutamıyorum dedin ya.
Ben mi? E, o gençliğinde, şimdi değil.
Evet dedin ya. Niye? Ne demek gençliğinde? Bu da Allah iftiradan saklasın. Gençliğimin zirvesindeyim.
Ay!
Ay dün bana dedin ki Banu dedin şeyden dönerken yani gençliğinde derken güzel güzel. Ben de gençlikten bahsediyorum. Ondan bahset.
Ay gençlik benim.
Ondan bahset.
Banucuğum on dokuz.
Ne dedin? Hayatım boyunca o gözümün önünden gitmiyor o güzelliğin dedin.
Ay, evet sen öyle yaşa.
O günü söyle canım, bugünü değil.
Yaşa.
Ayrıca da ben gençliğimin zirvesindeyim hanımefendiciğim.
Öylesin.
Aa dedi. Ama sizin dedi gençliğinizdeydi o dedi. Ne demek yani insan yirmi senede mi yaşlanır? Biz zaten o zaman gencecik kızdık. Ne demek, ben zaten gençliğimin zirvesindeyim. Burcu, Burcu Esmersoy da ne güzel çıtır duruyor ama galiba <laughs> o da kırk iki yaşında mısınız?
kırk iki mi? Ben kırk iki yaşında da olsam elli yaşında da altmış yaşında da yaşımı saklamayacağıma eminim. O yüzden bir sorun yok.
Kaç yaşındasınız?
Siz kırk iki diyebilin, boş verin, hiç önemli değil.
Kaç yaşındasınız söyleyin, saklamayacağım diyorsunuz.
yetmiş altı doğumluyum, kırk yaşındayım daha ama kırk iki olabilirim, problem yok.
Ya senden küçük biliyorsun. Eğer kendini ondan mukayese ediyorsan.
Ay ben zaten yaşım yok. Benden küçük olabilir ama kırklık olmuş. <laughs>
Gerçekten kırk yaşındayım zaten. kırklık olmadım.
Ne güzel. En güzel yaşında.
Evet.
Allah.
Ben de ben de en güzel yaşındayım.
Ay muhabbete bir bak.
Ben her zaman en güzel yaşımdayım.
Muhabbete bak ya Rabbi.
Safiyeciğim bana dokunmayan, hep siz dokunuyorsunuz Sevide. Bana dokunmasınız ben size hiç cevap bile vermezdim.
Ya dokunmuyoruz ki biz e, muhabbet ediyoruz. Sen espri de kabul etmiyorsun. E, yani bir şaka yapıyoruz, ediyoruz ama.
Ben, ben espriyi kabul edecek kadar hem zeki hem akıllıyım. Ama siz ikide bir,
Eğlencelisiniz de normalde.
evet ama ikide bir, ay görmedim sizin hala Türkiye'den beri iyileştiğinizi. E, evrene güzel şey yolla diyorsun arkasından.
Yani ben güzel şey siz göndereceksiniz.
Kötü, ama siz kötü gösteriyor.
Hayır, hayır canım.
Ay görmedim. İyisiniz Banu Hanımcığım desenize bana.
Ay zaten iyisin de. Yani biraz şey yap. Hep böyle hasta gördüğümüz için artık beynimize de böyle yerleşti.
Ama artık bak hala sesim yok çünkü bir klima e, şeysi olduk yani.
Niye şarkı söylüyorsun ne güzel.
E söylüyor, ben enerjik bir insanım.
Sesin de çok güzel.
Ben en ben, ben en hasta olduğum anda bile bir iyileşeyim de gör.
Sesin var.
Sör. Bu nasıl yenir? Allah Allah. Çatal bıçak mı? Yenecek mi? Elle mi yeniliyor? Bu yaprağa sarılıp da yeniyor.
Yok canım hayır. Bence yaprak sadece dekor için orada.
Koç, dekor mu?
<laughs> Hayır sakın. Bence hayır hayır.
Allah bir dakika.
Where have you been knife?
Yesenize bir söylesenize bana tadının nasıl olduğunu.
Bunu yiyeceğim şöyle de anam aktı içinden de.
O acılı galiba. Biber düştü içinden, korkuyorum.
Hmm. Bir de ben bir de bunun tadına bakacağım. Kardeşim bakar mısın? Bir gel gel sör. Sör gel. Bu neyin sosu? Bu bunun sosu.
Ha, which one? Hangi?
Hangi ne?
Hepsi.
Bunu nereye batıracağız? Hangisini?
All of them, huh? We can use all of them for...
Söyle.
Okay. Hepsi için hangisini beğeniyorsanız, hangisini isterseniz batırabilirsiniz.
Bu sarımsak mı?
Banu Hanım, öndeki sosları kullanabiliyormuşsunuz hepsi için.
Allah Allah.
Harika ya. Bakayım.
Allah'ım bu çok lezzetli. Oh, very delicious. Oh my God. Very delicious.
O ne demek?
Çok lezzetli demek bebeğim. İngilizce.
Ha, ben, ay ne bileyim ben habire my God my God diye diye bir öldürdün beni. My God aşağı my God yukarı. Niye arabada gelirken şoföre kaç dakika sonra geleceğiz dedim de dakikayı söyleyemedim.
Aa, şimdi böyle mi oldu? Okey.
Aa, vallahi bazılarını bilemedin.
Aa,
Numaraları ben sayıyordum elimde. One, two, three, four, five.
ay. Twenty minute diyor. Nasıl one, two, three, four sayacaksın?
Ay, sinirlerim bozuldu ayol. Ay Banu sen çok yaşa değil mi?
Hi, sorry. Hi, how are you?
I saw I saw you, saw you from the table.
Yes, of course, why not? Can you? Okay. They're also celebrity from Turkey.
Aa, burun kırın etti.
Thank you, thank you, thank you so much.
Aa.
Bu Hint erkeklerini anlayamıyorum. Zevklerini de anlayamıyorum.
Aa. Aa şaşırdım.
Ya çok affedersin, üstünüze alınmayın lütfen.
Yo öyle oldu ben. <laughs> Çünkü masada başka kimseyle fotoğraf çektirmedikleri için ben biraz üstüme alındım tabii. İster istemez öyle oldu. Ama olsun. Teşekkür ederim yine de. Sağ olun.
Çok tesadüfi oldu.
Bence de yani haklısınız. <laughs> Çok özür dilerim. Doğru söylüyorsunuz.
Ay geldi bak seninle çektirmek.
Safiye Hanım siz niye bozuyorsunuz?
Ay, hayır seninle çektirmek istedi de.
E, Faik Bey görürse kızar, delirdiniz
Ay,
Demek ki zayıflarla
mi?
ay bizimle çektirmedi.
çektirmek istiyorlar.
Bizimle çektirmek istedi. Ay benim payım var canım, benimle çektirsen olur. Çektirmesen olur. Ee, Banu Hanım'la çektirsin. Banu Hanım'ın içi gitmiştir belki.
Yok ben alınmadım çok.
Ee, alınmadın değil mi? Ha iyi.
Çok şaşırıyorum yani bazen Hintli erkeklerin zevksizliğini de.
Ya, ya Banu Hanım, size kızmak imkansız. <laughs> Nasıl kızayım böyle bir şeye? Yani ya ne
Hayret.
Demek ki kara kuru kuru seviyor.
yapayım, belki de kızmak. Yani belki de olabilir, doğru söylüyorsun.
Tabii, Banu da kızdı şimdi.
Biz palamut.
Fena böyle bir bakayım. Böyle o kadar da kötü değil mi?
Sen <laughs> torik misin?
<laughs> Ay çok pardon.
Ben palamut, sen torik. Bu da ne? Neydi kurutulan?
Neredeyse balina yapacaksın yani.
<laughs> Estağfurullah.
Oraya kadar çıktın. Ay küçül.
Şeydi Burcu da şey.
Hayret.
Çiroz, çiroz.
Kızım çiroz balığı seviliyor. Çiroz seviliyor. Bak ne güzel.
Şimdi ama yani görüntü öyle de <laughs> palamut asıl sevilir.
Etli butlu yok. Aa. Güzeldi yani.
Torik bilmiyorum.
Ya öyle. Ama ayıp.
Torik kendinle karıştırıyorsun beni Banu.
Niye musunuz?
Ay benim laflarımı bana satma lütfen. Allah'tan bana pek bir dokunmadılar ama çirozda çektirmek istediler demek ki. E bir beğendikleri bir tarafı oldu demek ki. Burcu'nun. Saygı duyalım. Hmm, evet. Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.